iki bin yirmi dört ve sonrası e, güncel versiyon bu çantayla alakalı çalınma olayları için çekiyorum bu videoyu. Yani ben iki bin on dokuz X-Max'ime koydum. Şey açayım. Alarm çalmasın. Şimdi normalde şu anahtarla şunu açtığımızda, düğmeye bastığımızda açılıyor. Bunda problem yok. Ama anahtar açık konumdayken şunu kaldırdığımız zaman çanta tamamen boşa çıkıyor. Bunu tutan anahtarın şuradaki çıkıntıda bunun içine bir beş altı milim uzunluğunda bir pim giriyor. Yani anahtardan bağımsız olarak bu pimi buradan kurtarıyorlar hırsızlar ve çantayı olduğu gibi alıp götürüyorlar. Bunun için ben iki tane önlem yaptım. Birincisi şurada tabanda, şu şekilde daha rahat göstereyim. Kılavuzla, kılavuzun altında da bir tane somun var. Somun da alt tabloya sabit. Şimdi alt taraftan da göstereceğim. İki tane yaptım bunlardan. Vidayı içine koyduğum malzemeleri çizmemesi için kalın bir kumaşla kapladım. Böyle acil bir durum oldu. Çıkarmam gerektiğinde elle kolaylıkla çevirip çıkartabiliyorum. Şu şekilde vida buna yapıştırıldı. Bayağı kauçuk gibi bir malzeme. Buradan alt tarafında da bakın burada tablonun kendisinde bir somun ilavem var. Çevresini de epoksi ile yapıştırıp boyadım. Alt taraftan görünmüyor. Bir tane de bu kulp geri gelmesin diye buradan kulpa vida attım aynı şekilde. Bu dört dört buçuk santim arasında bir vida. Metrik altı attım somunları. Bahsettiğim kanal bu. Bunu içine giren kısım da bu şekilde kilitlediğim zaman şu pim. Yani bunu bir şekilde patlatıyorlar. Geçenlerde arkadaşımızın çantasını da çaldılar. Ben ilk etapta bunları atmıştım. Sonra ikinci el çanta ararken baktığı çantaların hepsinde şuralarda bir levye izi, şey izi, bunu yani bir şekilde hasar veriyorlar ama vererek çıkardıklarını gördükten sonra bu kulpu da sabitlemem gerektiğini düşündüm.
Şu an çanta bu şekilde çıkıyor. Ben e, fren lambasına ilave lambalar bağlamıştım çantaya. Yukarı. Şurada soketle, bu da sokette buradan seyyar. Onu çıkartabiliyorum tamamen. Bu şekilde yapacak arkadaşlara fikir olsun diye çekiyorum bu videoyu. Yani buradan metrik altı bir şekilde somunla iki noktadan sabitlerseniz, yani şuradakini yapmasanız da burayı patlatsalar da çantanın buraları patlamadan geri salmayacaktır kendisini ama gene de burayı da en azından patlatamasın diye buna da bir tane ilave önlem yaparsanız, tam ortalığa atmak istedim ama tam ortada şu plastiğin şeyleri var. üç tane vida var. O yüzden ortalayamadım. Şuraya odaklayayım. Burada da şunun içinde bu kapak ayrıca çıkıyor. Bunun içinde bir tane metrik altı paslanmaz civatam ve somunum var. Kullandığım bütün vidalar, civatalar paslanmaz. Bu şekilde bir fikir olsun diye videoyu çektim.